Merhaba sevgili çocuklar. Bugün C harfi ile ilgili hece, kelime, cümle ve metin oluşturma çalışması yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Artık yöntemlerimizi biliyorsunuz. Önce iki sesli, iki harfli heceler oluşturuyoruz. Okuyalım. Ac, ec, ic, oc, uc, ıc, üc, öc, ca, c, ci, co, cu, c, cö ve cü. Şimdi üç harfli hecelerimize bakalım. Can, can. Başta C sesi var. Cam, cam. Evet, bu bir özel isim olduğu için baş harfini büyük yazmışız. Okuyalım. Cem, Cem. Evet, sizde sıra. Cik, cik. Harika. Evet, içinizden birleştirin. A, C, acı, acı. Evet, siz de önce okumanız için biraz zaman vereyim bunlara. G, C, gece.
Ba, ca, baca. Ci, ci, cici. Ba, cı, bacı. Ca, cık, cacık. Çocuk, çocuk. Böcek, böcek. Su, evet siz okuyun bakalım. Sucuk, sucuk. Evet, burada dört harfli. Su, cu, sucu. Sıcak, sıcak. Evet, sıradaki kelimemiz ceket. Ceket. Evet, siz okuyun bakalım. C sesiyle başlıyor. C, ca, mi, değil mi? Cami. Cami. İ sesini hatırladınız. İncir, incir. Ceket, ceket. Evet, artık niye baştaki harfin büyük olduğunu hepiniz biliyorsunuz, büyük harfle yazıldığını. Çünkü bu bir özel isim. Kişi isimleri özel isimlerdir ve büyük harfle yazılır. Kelimemiz Caner. Aferin size. Şimdi bunu okuyun bakalım.
Ceren, Ceren, aferin. Cemil, aferin Cemil. C- Can, aferin size. Can. Şimdi artık cümle oluşturma çalışmalarına geçebiliriz. İlk kelimemiz Can, çocuk, olmak, çok güzel. Bir daha baştan okuyoruz. Tekrar edin benimle beraber. Can, çocuk, olmak, çok güzel. Aferin size. Evet, bunu siz bir okuyun bakalım. Bu arada bol bol dikte çalışması yapmayı unutmayın çocuklar. Okumak sadece gördüğünüzü okumak değil, duyduğunuzu yazabilmektir. Dikte çalışmaları da paylaşmaya başladım. Ceren ile Ezgi okula gitti. Bir daha. Ceren ile Ezgi okula gitti. Aferin. <clears throat> Caner güzel ceket aldı. Bir daha. Caner güzel ceket aldı. Sevgili veliler, siz burada bu cümleyi çocuğunuzla beraber okudunuz. Sonra deftere siz bu cümleyi okuyup, okuyun. Çocuğunuz bakmadan kendisi defterine yazmaya çalışsın. Eğer tam olarak eksiksiz yazarsa e, doğru yolda demektir. Yani burada okurken e, okuyabilir ama deftere yazarken zorlanabilir çocuklar. Bu yüzden dikteye çok önem veriyoruz. Siz de e, bu okuduğumuz metinlerin diktelerini çocuklarınıza yaptırabilirsiniz. Bakın bu çok önemli.
Şimdi metin çalışması yapalım. Evet. Metnimizin başlığı oyuncak. Oyuncak. Birinci cümlemiz Cem oyuncak aldı. Artık biliyorsunuz heceleri farklı renkte yazmıyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı da bunun böyle yapılmamasını istiyor. Ee, doğru ve akıcı okumaya ulaşmak için. Size tekrar edin. Birinci cümleyi tekrar. Cem oyuncak aldı. İkinci cümleye geçelim. Cem ayıcık aldı. Bir daha. Cem ayıcık aldı. Üçüncü cümlemiz Can ile Ceren oyuncak aldı. Tekrar. Can ile Ceren oyuncak aldı. Son cümlemiz oyuncak ile güzel oynadı. Tekrar. Oyuncak ile güzel oynadı. Son iki cümlede hata olmuş. Sonuna nokta konması gerekiyordu. Biliyorsunuz tamamlanmış cümlelerin sonuna nokta koymamız gerekiyordu. Evet, siz de bu ekranı e, burada durdurup bol bol okuma çalışması yapın. Dediğim gibi dikte çalışması yapmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.